Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şunu nasıl sabitleyebiliriz?
Kanka ciddi mi? Bak düşürdün mü? Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağımızı anlat.
Evet, cin çağıracağız arkadaşlar.
Hayır cin değil. Ha gel cin de. Ruh çağıracağız.
Ey ruh, eğer buradaysan kalemi evet çevir.
Nasıl olacak? Nasıl oluyor?
Ya onu bilmiyorum.
Biraz beklemek mi gerekiyor acaba?
Biraz beklersen sen evet ederim.
Tamam biraz daha dibine gidip yap. Belki öyle olur. Böyle. Böyle konuş.
Ey ruh, eğer buradaysan kalemi hayır dedim. <laughs> Bu da değil.
Ay hayır diyor.
Bu da değilmiş. <laughs>
Nereye?
Ruh bir şey dedi. Baba.
Erdem koş. Bekleyin. Mal ya bu.
Acıma kanka.
Hadi gel bir daha.
<laughs> Okulda çok fazla var. Şimdi başka sorsam.
Tamam.
Tamam bir daha aynı soruyu soracağım ben.
Tamam.
Ey ruh.
Biraz yaklaşıp sor. Deminden yaklaş.
Ey ruh. Eğer buradaysan kalemi evet çevir. Ya yapma ya.
<laughs> Bu sefer ben üfledim.
Aa, nasıl bu kadar? Bak üfleme lütfen.
Tamam.
Az önce de sen üfledin değil mi?
Hayır. Az önce gerçekten.
Yemin et.
Yemin ederim. Dur.
Ey ruh. Eğer buradaysan kalemi evet çevir.
Deminden de hayır'a götürmüştü zaten. Demek ki burada değil.
Kanka bir dakika sen böyle dur tamam mı?
Niye?
Ya işte bir dakika.
Hareket niye diyor? Sen mi dokundun?
Ya oğlum hayır oğlum ben dokunuyorum bir dakika. Bak sen kanka sen böyle bak üfleyeceksin.
Ya niye kanka ya? Sen bana güvenmiyor musun?
Hayır sen üfleyeceksin. Bu nasıl böyle oldu? Ey ruh, eğer buradaysan kalemi evete çevir.
Biraz daha yaklaşıp yap. Ey ruh, eğer buradaysan kalemi evete çevir.
Sen desteklemiyorsun ki bak şöyle. Ey ruh.
Ey ruh. <laughs>
Ya üfleme ya.
Ya.
Ben ne sözüm başka?
Ruh. Bekle.
Bir dakika. Olmadı ki. Heh.
Ruh sen kız mısın? Bir dakika, biraz bağırarak söylememiz gerekiyor.
Bir dakika.
Yaklaş.
Ha şöyle. Ey ruh.
Ey ruh sen.
Kız mısın? Ay ya kanka diyorsun.
Kanka yemin ederim ben yapmıyorum ya.
Tamam bir daha yapayım o zaman.
Tamam.
Ben yapacağım tamam mı?
Tamam. Ben de söyledim. İkimiz aynı anda söyleyelim.
Tamam. Ey ruh.
Ey ruh eğer buradaysan evete çevril.
Eğer kızarsan ya hayır'a çeviriyor bu. <laughs> Hayır.
<laughs> Demek ki burada değil, başka bir yerde.
Ya kanka bence kız mı diye soracaktık ya ama ben soracağım tamam mı?
He tamam sor. Ben de sormak istiyorum. Birlikte soralım.
Tamam bir kere ben sorayım, bir kere sen başka bir şey. Ey ruh eğer buradaysan ay <laughs> Ey ruh eğer kızsan evet'e çevir.
Mal burada. <laughs>
Ay evet'e çevirdi kanka.
Tamam o zaman kızsa senle sevgili yapalım.
<laughs> Ruh kızmış.
Tamam şimdi sıra bende. Ey ruh. Erdem'i seviyor musun?
Hayır çevir.
Gel birlikte soralım.
Hayır bak kanka bu evet de olduğu için evet de olabilir.
Ey ruh. Tamam dur. Ey ruh.
Bir dakika. Tam şundan olmaz.
Ey ruh. Erdem'i gel birlikte söyleyeceğiz. <laughs>
<laughs> Tam kareye durması lazım.
Tamam ben durdurayım bekle.
Oğlum evet de duruyor ama bu sefer.
Oğlum, hayır. Ey ruh yaklaş.
Ruh.
Ey ruh Erdem'i seviyor musun?
Ey ruh.
Sevmiyor demek. Bir de Erdem'i seviyor.
Ey ruh. Eylemi seviyor musun? <laughs>
<laughs> Şaka.
Söyledim anda sen dedin, gördüm.
Ne? Ya ben falan üflemedim.
<laughs> Yemin et, yemin et.
Yalan atma. Yemin ederim.
Yemin ederim de.
Yemin ederim.
Ya hayır, sen üfledin ya.
Ya. Tamam bir kere öp beni. Tamam.
Bak kanka sen böyle dur tamam mı?
<laughs> Tamam.
Sadece gör. Ey ruh, eğer benle sevgili olmak istiyorsan evet de.
Tek hareket etti.
Hayır onu ben ettirdim ya.
Evet bak evet gölgesi nereye geliyor? Evet'e geliyor. Görüyor musun gölgesini?
<laughs> Hayır, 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 hayır. Hayır bak şimdi.
Bu da her şeye hayır diyor ya. Bu nasıl ruh?
<laughs> Bence Şükran dedem bu.
Şükran dedem mi? Öyle bir dedemiz yok ki oğlum.
<laughs> Ay, bir dakika. Kanka ey ruh eğer buradaysa evet. Aa, biz okulda şöyle yapmıştık. Öyle evet demişti.
Tamam.
Ey ruh eğer burada buna kalem nasıl döndü?
Eğer buradaysa.
Evet dedi. Yemin ederim evet dedi kanka. Bu az önce burada değildi.
Evet. Tamam, buradaymış kanka. Kapatalım bence. Ben korktum.
Gözümü sallama. Ey ruh eğer buradaysan kalemi evet'e çevirdim.
Ruh eğer buradaysan. Çok çevirmedi.
Ya ama evet diyor. Evet çevirdi biraz.
Hadi görüşürüz de kapatalım.
Hayır. Ey ruh eğer buradaysan kalemi evet'e çevir. Üfleme üfle, sen üflüyordun değil mi?
Bu sefer üflemedim. Bak bak. Üfledim ama değişti mi? Hayır. Üfleyince değişmiyor.
Hareket et. Efendim.
<laughs> Hadi koş. Görüşürüz ruh de.
Görüşürüz ruh.